Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün veri merkezi ile ilgili bir video çekeceğim. Veri merkezi nedir? Veri merkezi, bir kuruluşun IT operasyonlarını ve ekipmanlarını barındıran ve verilerin depolandığı, yönettiği, dağıttığı teknik bir tesistir. Veri merkezleri bir ağın en kritik sistemlerini barındırır ve iş sürekliliği ile operasyonlar için hayatidir. Sonuç olarak veri merkezlerinin ve içindeki bilgilerin verimliliği, optimizasyonu, güvenilirliği ve güvenliği günümüz işletmeleri için kritik öneme sahiptir. Bir veri merkezi birincil işlevine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Ancak tipik olarak aşağıdaki dört kategoriden biri tarafından desteklenir. Kurumsal, çok kiracılı veri merkezi ve ortak yerleşim tesisleri, hiperskal ve bulut, taşıyıcı ve servis sağlayıcı. Veri merkezinin içinde aşağıdaki teknik alanlar ve alt sistemler operasyonel personel tarafından yönetilir. Fiziksel güvenlik sistemleri, IT sistemleri, güç kaynakları, çevresel kontroller, performans ve operasyonel yönetim. Bu alt sistemler aşağıdaki zorluklara dönüştürülebilir. Risk yönetim, ağ geçişi, güç optimizasyonu, termal verimlilik, DCIM etkinleştirme. Bu video veri merkezinin bu zorluklu ortamına bir giriş sağlayacaktır. Bir veri merkezinde fiziksel güvenlik altı katmanlı bir yaklaşımla makro segmentasyon kullanılarak ele alınır. Çevre, ilk savunma seviyesidir. Diğer katmanlar temiz bölge, cephe ve resepsiyon, servis koridoru, veri salonu, veri kabini. Bir veri merkezindeki ağ, IT ve yapısal kablolama sistemleri giriş odasında başlar ve ana dağıtım alanı, yatay dağıtım alanı ve ardından ekipman dağıtım alanına kadar taşınır. Veri merkezi operasyonu için kritik öneme sahip olan akıllı güç zinciri, orta gerilim giriş beslemesini şebekeden, yedek jeneratörlerden, batarya odalarından, UPS sistemlerinden, zemin altı ve tavan üstü güç dağıtımından, kabinet seviyesinde ölçülen ve izlenen PDU'lardan ve son olarak yönetilen IT ekipmanı gücüne kadar içerir. Veri merkezi tesisinin çevresel kontrolü, Soğutma grubundan başlar, ardından bilgisayar odası ve klima ve hava işlemi ünitelerine ulaşır. Ve çeşitli bilişim teknolojileri yüklerin özel gereksinimlerini karşılamak üzere oluşur ve dikkatle yönetilmesi gereken sıcaklıkları soğutmak için bir dizi kapalı soğutma teknolojisi aracıyla kontrollü hava akışını sağlar. Son olarak bu eşsiz teknik operasyon maksimum kesintisiz çalışma süresini, ölçeklenebilirliği ve performans sağlamak için varlık yönetimi, güç izleme, çevresel izleme, değişiklik yönetimi ve kapasite planlaması ile ilgilenen veri merkezi altyapı yönetim süreçleri gerektirir. Bu videoda kapsanan alanlarla ilgili daha detaylı bilgilere, web seminerlerine ve teknik raporlara anixter.com Data Center adresinden ulaşabilirsiniz.